Mutlu zihin seni üretken, daha yaratıcı bir hale getiriyor. Bu yaratıcılık ve fırsatları gören zihinde senin elindeki imkanları arttırıyor yani. Yani senin o verdiğin maddi imkan, maddi yardımın vermiş olduğu sana mutluluk sana çok daha fazlasını elde etmeyi sağlıyor. O do- doyum, o coşku sana çok daha fazlasını yaratacak gücü veriyor sende. Kendi hayatında, kararlarınla. Ve aynı zamanda dediğim gibi alma verme dengesinden dolayı da sen bunları verdikçe bunu hayat da sana verecek. Hiç fark etmediğin imkanlar olarak senin hayatına verilecek bunlar. Ha bunları dediğim gibi eğer aklını kullanırsan almayı seçersin. Hayattaki bu fırsatları görmeyi seçersin. Sen bunları verdiğin için alacaksın da, hatta alıyorsun da. Görmeyi seçmen lazım ama. Nankörlüğü bırakman lazım. Yani elindeki imkanların değerini bilmen lazım. Elindeki imkanları işlevsel hale getirip kullanabilmen lazım. Yani sen verdiğin iş, yaptığın için bir şeyler elde ediyorsun. Elde elde etmeye de devam edeceksin. Her verdiğin, her güzellik, her sevgiyle yapacağın şey sana on katı, yüz katı, bin katı olarak dönecek. Hatta dönüyor da şu an. Sadece dediğim gibi güle odaklan biraz hayatındaki. Dikenlere odaklanma. Her zaman için dikenlere odaklandığın için her tarafında diken görüyorsun. Sorun görüyorsun, mutsuzluk görüyorsun, ızdırap görüyorsun, yoksulluk görüyorsun, huzursuzluk görüyorsun. Biraz güzele, güle odaklansan, hayatındaki güzel şeylere odaklansan ve bu güzel şeyleri arttırmak için çalışsan ve aynı zamanda bu dikenleri de bıraksan, bu dikenlerle uğraşmayı da, bu dikenleri de öyle kabullensen, o dikenlerin de o gülün olması için gereken bir şey olduğunu fark etsen ve kendi hayatında mesela hani o dikenleri budayabilirsin mesela, budayabileceğin dikenleri, yani değiştirebileceğin sorunlarla uğraşıp onları çözebilirsin. Onları güzelleştirebilirsin. Yani şu her zaman için odak noktanı değiştir. Çözebileceğin sorunlara odaklan, çözebileceğin sorunları iyileştir. Çözemediklerini de kabul et. Bu kadar. Bunu yaptığın zaman hayatın çok farklı olacak. Hayattan alacağın doyum çok farklı olacak. Olumsuz durum, olumsuz duygu ve düşünceyi bir kenara bırakıp yapmaya giriş. Onu çözebileceğini gidermeye giriş. Daha iyi bir sene giriş. Daha iyi bir hayat yaratmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya giriş. Yani olumsuzluğun e, o kadar büyük olmasının sebebi onu yaklaşmış olman. Onu sürekli böyle yakından bakmış, bakmış olman. Yani şöyle düşün. Telefonda da bu var. Yani bir noktaya sürekli büyütürsen tüm ekranın o o yazı, o o ekrandaki şey haline gelir. O bölge haline gelir. Yani mesela sen bir fotoğrafa bakıyorsun. Oradaki bir ayrıntıyı büyüttün, büyüttün, büyüttün. Tüm ekranın o zaman o ayrıntı olur değil mi? Büyüttüğün için. Tüm ekran o ayrıntı oldu. E, o ayrıntı çok kötüyse dikkat sistemi de böyle çalışıyor. O, o ayrıntı çok olumsuz bir şeyse ve sadece sen ana ekranda onu büyüttüğün için tüm ekran olumsuz oluyor. Tüm hayat şartların, tüm hayat kaliten berbat oluyor. Çünkü sen oraya odaklandın. Çünkü odaklandığın şey senin duygunu belirliyor. Senin duygunu odağın belirliyor.